Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, malumunuz iOS on altı çıktı ve iOS on altıya güncellerken bazı insanlar da telefonlarına takılmalar yaşadı. Telefonları güvenli moddan çıkmadı, download moddan çıkmadı. Bu yüzden de başları derde girdi. Çünkü o telefonlardaki veriyi yedeklememişlerdi ve kurtarmak istiyorlardı. Ama ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Çok lardı lardı bir video oldu ama arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Ben Alperen Kılınç. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen kanala abone olmayı ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bugün sizlere iMyFone D-Back for iOS uygulamasını anlatacağım. Evet, iOS da diyebilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar bugün bu programın ne iş yaptığı. Program en yüksek kurtarma başarı oranına sahip en iyi iPhone veri kurtarma yazılımı olarak kendini tanıtıyor. Sitesinin bir kısmında iOS on altı kısmı var. Bunu görmüşsünüzdür belki girdiğiniz zaman. Buraya girdiğinizde arkadaşlar Lucky Strike geliyor. Yani burada çevirerek çeşitli hediyeleri kazanabiliyorsunuz. Go diyerek. Burada arkadaşlar siz istediğinizi çevirin, bakalım size ne geliyor. Yorumlarda da yazın. Yani bu bu çekiliş arkadaşlar. İstediğiniz gibi buna katılabilirsiniz, katılmayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Arkadaşlar videoya burada bir kesitle giriş yapmak istiyorum. Çünkü bir sayfanın daha linkini aşağıya koyacağım. Bu sayfaya girdiğiniz zaman size çok güzel seçenekler anlatıyor. Bunların başında mesela bir Apple telefon neden sürekli kendine restart atar? Ya da neden Apple logosuna takılı kalır? Veya neden güvenli moddan, download moddan çıkmaz? Bunlar bu sayfada anlatılıyor. Aşağıya doğru iniş yaptığınız zaman göreceksiniz ki telefonlarınızın standart modda, recovery modda ya da diğer modlarda yaşadığı sorunları nasıl kurtaracağınızı resimlerle çok güzel bir şekilde anlatılmış, adım adım bütün sorunlar için hangi şıkkı seçeceğinizi, ne gibi adımları takip etmeniz gerektiği bu sayfanın içerisinde yazıyor. Yani programı kullanırken tabii ki çok fazla teknik bilgi bilmenize hiç gerek yok hatta. Çünkü sorunuzla ilgili olan kısmı seçtikten sonra fotoğraflarla iletim sağlandığını görecek. Bir de bir telefonun, bir iPhone telefonun sürekli döngüde kalmasının sebebi telefonunuz takılmış ve yazılım güncellemesini hatalı almış olabilir. Bunun dışında telefonunuzun hafızası dolmuştur, farkına varmazsınız ve sürekli bu işlemleri yaparken takılı kalıyordur. Peki bunların dışında bu telefonu nasıl düzeltebiliriz? Genelde internete baktığınız zaman göreceğiniz şey şu. Bir, iTunes üzerinden telefona format atmak, bir de telefonu başlatmaya zorlamanız gerekiyor. Şimdi bunları yaptığınız zaman ikisinde de olan şey şu olacak: veri kaybına uğrayacaksınız. Zaten iTunes üzerinden telefonunuzu sıfırlayıp tekrardan sistemi yeniden kurduğunuzda yeni bir iPhone olarak karşınıza çıkacak. Öteki de telefonu zorladığı için büyük ihtimalle veri kaybıyla açılacak. Ama bu iki yöntemi de denediniz ve açılmıyorsa benim aşağıya bıraktığım sayfadan kendi sorunuza uygun olan çözümü çok rahat bir şekilde bulabileceğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Bunun yanında biz kendimizin belirlediği sorunu ve bu soruna sahip olan iPhone'u bu programla çözdük. Bunun devamında da bunu izleyeceksiniz zaten. Uygulamayı indirdikten sonra arkadaşlar karşınıza en başta çıkan yer bir, birkaç tane senaryo var.
Burada telefonunuzdaki veriler silindiyse ve bulamıyorsanız, telefonunuz kırıldıysa, telefonunuz şifresini unuttuysanız ve telefonunuz çalındıysa gibi veya Apple logosunda kaldıysa gibi senaryolar var. Biz bugün iOS on altıya güncellerken telefonumuz download modda kaldı ve bu moddan veri kaybı olmaksızın telefonumuzu geri nasıl çıkartabiliriz bunu anlatacağım. İnsanların genel olarak yaptığı hata şu: bilgisayara bağlıyorlar, iTunes'tan direkt yedekleme verileri almadığı için telefonu sıfırlayıp yeni bir iPhone olarak kuruyorlar. İçindeki her şey de gidiyor. Bu yüzden biz bunu istemiyoruz bugün. Tamamıyla verilerimizi kurtararak bir iPhone'u nasıl kurtarırız bunu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar program yükledikten sonra içerisinde gezerken işte akıllı kurtarma, telefon iOS cihazınızı geri dönüştürme, iTunes yedeklerinden kurtarma, iCloud yedeklerinden kurtarma, bir de iOS sistemini onarma var. Biz sola en alta gideceğiz ve iPhone'unuz eğer iOS on altıyı yüklerken download modda kaldıysa telefonunuzu çıkartacağız. Bu arada en baştaki seçenekte Smart Recovery seçeneğinde My device is stuck at Apple logo, Receiver mode loops, Black Icon or diğer hatalar diyor. Oraya da girebilirsiniz. Oradan da işleme devam edebilirsiniz. Biz şimdi geliyoruz ve diyoruz ki bizim telefonumuz download modda veya Apple logosuna takılı kaldı. Sizin sorunuz neyse oradan seçeceksiniz. Biz kendi sorunumuz olan tarafı seçtik ve bir dakika bile sürmeden telefonumu o moddan çıkarttı ve normal bir şekilde bir veri kaybına uğramadan eski haline geri getirdi. Evet, insanların genelde sorduğu soruları da cevaplayayım arkadaşlar şimdi. Programı kullanmak zor değil. Herhangi bir teknik bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Yapmanız gereken tek şey sorunlu olan cihazınızı bilgisayara bağlamak ve programın içerisinde kendinize ait olan sorunu seçmek. Sorunu seçtikten sonra tamamını, gerisini tamamını program hallediyor. Sizin herhangi bir teknik bilgiye sahip olmanıza gerek yok. Bir kez daha vurguluyorum. Telefonu bilgisayara bağlıyorsunuz. Sorununuz Apple logosuna takılmaysa onu seçiyorsunuz. Download modda takılmaysa onu seçiyorsunuz. Verileriniz silindiyse onu seçiyorsunuz. Yani sorunuza uygun olan seçeneği seçtikten sonra program her şeyi kendisi hallediyor. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıda sormayı unutmayın. Bir de sadece iPhone için değil, Bir de sadece iPhone'lar için değil, Android versiyonları için de aynı mantıkla çalışan bir programları var arkadaşlar. Bunun linkini de aşağıya bırakacağım. Gidip oradan onu da indirip inceleyip kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Telefonunuz Android ise sadece iPhone'lar için değil, Android'ler için de bir programları var. Bunun linkini de aşağıya bırakacağım. Gidip oradan indirip kendi probleminizi gene kendiniz çözebilirsiniz. Sağa sola tonlarca para dökmeye, serviste sıra beklemeye ya da günler sonra telefonunuzu teslim almaya artık gerek yok arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sorunuz varsa aşağıya sormayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.